Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İyilik Öncüleri Derneği olarak Afrika, Tanzanya'nın Tanga bölgesinde, Tanga merkezine bir saat uzaklıkta bir bölgedeyiz. Burada katarakt ameliyatlarımızı yapıyoruz. Şu an Kasım iki bin yirmi üç ayındayız. Arkamızda görmüş olduğunuz hastaları elhamdülillah katarakt ameliyatlarını gerçekleştirdik. Doktorumuz şimdi, e, hastalarla alakalı neler yapmaları gerekiyor, ilaç periyotlarından bahsediyor. İnşallah göz bantlarını açıp, gözlerini kontrol edip, damlalarını verip güneş gözlüklerini teslim edeceğiz. İnşallah katarakt ameliyatı projemiz tamamlanmış olacak. Bundan sonraki süreçte hastalarımız bir hafta, bir, e, ay olmak üzere toplamda üç periyotla kontrollere geliyorlar. Tabii ameliyat öncesine kadar olan süreci de sizlerle paylaşmış olacağız. E, gözleri muayeneleri ediliyor. Katarakt olmayanların göz problemleri, astigmat gibi, miyop gibi durumları olanlara normal gözlüklerini teslim ediyoruz. Ve bundan sonra katarakt ameliyatına geçecekleri ameliyatlarını yapıp, e, bu pozisyona getirip sizlere görsellerini, videolarını paylaşıyoruz. Burada, e, güneş çok fazla olduğu için, sağlıklı ve sağlıksız beslenme yoğun miktarda olduğu için ciddi manada katarakla alakalı sıkıntılar var. Az önce videosunu da inşallah gösteririz size. Genç bir kardeşimiz on yedi on sekiz yaşında gözü patlamış gibi dışarı çıkmış. Yani kataraktan çok daha ileri farklı bir pozisyonda bir rahatsızlığı var. Genci yaşlısı fark etmiyor. Ciddi manada göz sıkıntıları var. İnşallah elimizden geldiğince İyilik Öncüleri ailesinin destekleriyle inşallah buradaki kardeşlerimize merhem olmaya gayret göstereceğiz. Afrika'dan selamlar.